Merhaba, bugün neredeyiz? Edremit'in Altınoluk beldesi ya da mahallesi diyelim. Ee, oradayız. Edremit'e yaklaşık yirmi beş otuz kilometre mesafede. Denizi tabii biraz serindir burasının. Ee, ancak şey, oksijen oranı Türkiye'deki en yüksek olan yerlerden biri. Bunun sebebi de zaten Kaz Dağları sebebiyle. Şu arkada görülen. Evet, dolaşıyoruz. Evet, neredeyiz? Altınoluk'tayız demiştim. Şu anda Altınoluk'taki Mendirek'ten çekiyorum. Evet, arkadan da bir müzik sesi var. <laughs> Altınoluk Mendireği. Altınoluk gördüğünüz gibi arkada asıl e, Kaz Dağları var. Kaz Dağları sebebiyle de oksijen oranının oldukça yüksek olduğu bir yer. Birazdan e, sahilinde gezinti yaptık. O gezintiye dair e, videoları paylaşacağım. Şu anda bulunduğum yer, çekim yaptığım yer e, şey Altınoluk'un e, balıkçı barınağının olduğu yer. Evet, e, Altınoluk'tayız. Bu arada gördüğünüz gibi bir balık adam yüzüyor. Altınoluk, Edremit'in e, yaklaşık yirmi beş otuz kilometre mesafesindeki e, bir belde diyebilirim. Bu taraf Edremit tarafı. Akçay var. Onun devamında. Burası da Altınoluk'un balıkçı barınağı. Evet, Altınoluk'un tabi önemli şeyi yanı bahsettiğim gibi oksijen oranının oldukça yüksek olması. Bunun sebebi de Kaz Dağları sebebiyle. Tabi denizi oldukça soğuk. Şu an tabi deniz havası değil.
Şu an tabii neredeyim? Ee, Altınoluk'un e, balıkçı barınağının yanındaki mendirekten çekiyorum.
Gel gel. Komando var gel.
Melis suya düşersin. Gel buraya Melis.
Sen düşman.
Niye?
Sıcak.
Değil. Çok sıcak.
Evet, Altınoluk'un sahilindeyiz. Evet. Altınoluk'un sahilinde geziyoruz.
Anne doğru bakamıyorum.
Evet, Altınoluk, Edremit Altınoluk.
Evet, Kaz Dağları.